Jose Mourinho'nun bu kadar bocaladığı bir ikinci maç sorsam Kadıköy'deki Galatasaray maçı der misin abi?
Ya onu bile bu kadar demem açıkçası.
İki maçında ortak bir özelliği var. Rakip teknik adamların Jose Mourinho sürprizi. Mesela iki takım da üçlü oynadı. Yunus Akgün'ün daha derinde merkezde konumlanması gibi Kadıköy'deki maçta. Herhalde Jose Mourinho çok hesap edemedi bazı şeyleri. Rakibin üçlü çıkacağını mesela öngörememiş olmalı ki Fenerbahçe ciddi bocaladı sahanın içinde. Yusuf Akçiçek çok kötü oynadı. O mesela Cerny ile mücadele edemedi. Aynı zamanda aç parantez Yusuf'a mesaj olsun bu. Senin daha gidecek yolun var. Skriniar bile kötü oynadı. Amrabat sahada yoktu. Tadic sahada yoktu. Djiku çok kötüydü. Şimdi bu kadar kötünün olduğu kaymalarda hata, pozisyon almalarda hata, el kol hareketlerinden anlıyorsun bu arada bunun. Oyuncuların birbiriyle diyaloğundan. Böyle bir akşamı Fenerbahçe ikinci kez yaşıyor. Üçüncü kez üst üste yaşar mı? Bir daha senenin sonuna kadar çok sürprize açık bir maç görmüyorum ben. Fenerbahçe'nin artık sürprize kapalı bir Rangers'a karşı, artık üçlü oynayacak, ne oynayacağı belli bir Rangers'a karşı oyun planında Fenerbahçe'nin hem oyun alması hem skor alması çok sürpriz değil benim için. Çok böyle kocaman bir yerden bakmıyorum turun gelmesi.